Merhabalar, Doktor Sevil ben. Ameliyatsız yüz germe mi, sıvı yüz germe mi? Bu sorunuza cevap bulmak için bugün buradayım. Bugünkü konumuz bu. Yani bana ameliyatsız yüz germe mi daha iyi olur? Acaba yoksa sıvı yüz germe mi yaptırsam? Sıvı yüz germe ne ki? Gibi sorular varsa aklınızda videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü sonunda size hangisinin daha uygun olduğunu bulmuş olacağız. Sıvı yüz germe dediğimiz şey nedir? Aslında hani sıvı dediğimiz şey bizim yaptığımız dolgular oluyor. Yani sıvı yüz germe dediğimiz işlemde biz yüzünüzün özellikli noktalarına, önemli e, yüzü yukarı kaldıran yani lifting sağlayan noktalarına küçük küçük enjeksiyonlar yaparak yüzünüzü gerdiğimiz işlemin adı sıvı yüz germe oluyor. Ameliyatsız yüz germe dediğimiz ne? Aslında o bunu da kapsıyor ama daha çok H I F U dediğimiz ameliyatsız yüz germe cihazımız için kullandığımız bir terim. Ameliyatsız yüz germe cihazını daha çok kimlere öneriyorum? Eğer ki şuradaki çene hattınızda bozulma varsa ve hani bulldog dediğimiz şu bölgelerinizde sarkmalarınız varsa, boyun derinizde gevşeme hissediyorsanız, elastikiyet kaybı varsa ve yüzüm aşağı doğru çöktü diyorsanız, evet, o zaman ameliyatsız yüz germe cihazıyla yapacağımız H I F U işlemi tam size göre. Ve H I F U'yu sadece tek seansta yapıyorum. iki yıl boyunca da etkinliği devam ediyor. Yüz, gıdı ve boyun olacak şekilde çalışıyorum. Artı e, bu bölgelerde de hani uygulama yaparak kaşları da bir tık yukarı kaldırabiliyoruz yine ameliyatsız yüz germe cihazıyla. Peki sıvı yüz germeyi kimlere yapıyoruz? Sıvı yüz germede de daha çok orta yüzünüzde çökmeler fark ediyorsanız, yine aslında çene hattınız bozulduysa, yanaklarınızın biraz daha volümlü görünmesini istiyorsanız o zaman sıvı yüz germe size daha uygun. Aslında ikisini de benzer e, hasta grubunda yapıyoruz. Sadece bu tercih meselesi. Daha doğal kalalım, doğallığımız korunsun, yüzümüz daha e, ince ve lifting sağlansın istiyorsanız, inceliği kalsın istiyorsanız yani o zaman ameliyatsız yüz germe cihazıyla yapacağım işlem size daha uygun. Ama yüzünüzün zaten zayıflığından şikayetçiyseniz, çene hattınız bozulduysa, biraz da yanaklarım eskisi gibi volümlü olsun, işte daha genç fotoğraflarda daha iyiydi diyorsanız o zaman sıvı yüz germe sizin için daha uygun. Ameliyatsız yüz germenin de sıvı yüz germenin de en büyük avantajı herhangi bir dikiş izi yok. Morarma, işte sosyal hayattan kopma, sonrası işte korseler takma falan yok. Çünkü ameliyatla yüz germe dediğiniz şey aslında plastik cerrahinin en önemli, en özellikli ameliyatlarından bir tanesi. Tabii ki ameliyat olma boyutundaysanız ben bu işlemleri çok da tavsiye etmiyorum. Bu işlemleri ne zaman yapalım? otuzlar ve elliler arası bence hani ideal aralık bu. Ve bu aralıkta çene hattınızı toparlamak, yüzünüzü yukarı doğru lift etmek ve Minik boşlukları doldurmak amaçlı sıvı yüz germeden de faydalanabiliyoruz. Ameliyatsız yüz germede de yüzümüz daha tombulsa, biraz incelsin istiyorsak öncelikli faydalanıyoruz. Aslında iki işlemde küçük dokunuşlarla güzel sonuçlar aldığımız işlemler ve kliniklerimde sıklıkla da yapıyorum. Sizler de yüzünüzün biraz aşağı doğru yer değiştirdiğini düşünüyorsanız, yüzüm daha dinç, daha genç görünsün istiyorsanız ameliyatsız yüz germe ya da sıvı yüz germeyi tercih edebilirsiniz. Hangisini yapacağız? Siz de artık bence bir kaba taslak oluştu beyninizde ama geldiğinizde birlikte konuşup değerlendirip öyle işleme de başlayabiliriz. Bugünün konusu ameliyatsız yüz germe mi, sıvı yüz germe mi yapalımdı. Sorularınıza cevap bulmaya çalıştım. Yine de aklınıza takılan sorular varsa bize her zaman ulaşabilirsiniz. Telefon hatlarımız burada. Haftaya yepyeni bir konuyla yine sizlerle olacağız. İyi haftalar, iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.